Trendyol Süper Lig'de Trabzonspor Beşiktaş derbisini yönetecek hakem belli oldu. on dört Aralık Pazar günü Trabzon'da oynanacak karşılaşmayı Ali Şansalan yönetecek. Fenerbahçe Galatasaray derbisinin V A R hakemi olarak görev yapan ve görmediği pozisyonlarla tepki çeken Ali Şansalan derbi sonrası iki hafta üst üste maç almış oldu. Geçtiğimiz hafta oynanan Galatasaray-Samsunspor maçında tartışmalı penaltı pozisyonunun hakemi Mehmet Türkmen'e maç verilmedi. İşte Trendyol Süper Ligi on altıncı haftanın diğer maçları ve hakemleri. Haftanın açılış maçında Cuma günü Kasımpaşa Gençler Birliği maçını Oğuzhan Çakır yönetecek. on üç Aralık Cumartesi günü ligde üç maç var. on dört otuzdaki Çaykur Rizespor Eyüpspor maçının hakemi Yiğit Aslan. on yedide oynanacak Kayserispor Alanyaspor maçında Erdem Mertoğlu düdük çalacak. Lider Galatasaray'ın Antalyaspor deplasmanında saat yirmide çıkacağı maçı Ali Yılmaz yönetecek. on dört Aralık Pazar günü Trabzonspor Beşiktaş derbisinin haricinde üç maç daha var. on dört otuzda ligin iyi futbol oynayan iki takımı Gaziantep'te karşılaşacak. Gaziantep Futbol Kulübü ile Göztepe arasındaki müsabakada Cihan Aydın görev alacak. on yedideki Karagümrük Kocaelispor maçının hakemi Çağdaş Altay. Ligin zirvesini zorlayan iki takımın Samsunspor ile Başakşehir arasında Samsun'da saat yirmideki maçı Oğuzhan Aksu yönetecek. Haftanın kapanış maçı üçüncü sıradaki Fenerbahçe ile Konyaspor arasında. on beş Aralık Pazartesi günü saat yirmideki maçta Ozan Ergün düdük çalacak. Bol gollü ve seyir zevki yüksek maçlar izlemeyi diliyoruz. İyi hafta sonları.